Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte otomotiv sektöründen 4 adet hisse senedimiz hakkında konuşacağız. Bunlar Türk Traktör, Doğuş, Tofaş ve Ford Otomotiv olmak üzere 4'e ayrılıyor. Türk Traktör'den başlayacak olursak %2.45'lik artışla 730 lira 50 kuruş seviyelerinden günü kapattı. Bugün biliyorsunuz borsalar kapalı. Pazartesi günü de umarız bu şekilde bir ivme yakalar. Doğuş Otomotiv'e geçtiğimizde Doğuş'ta da yine yükseliş ivmesi görüyoruz. %2.26'lık bir yükselişte 239 lira 30 kuruş seviyelerinden bir kapanış yaptı. Onun dışında Tofaş %4.18'lik gerçekten çok güzel bir yükseliş yakaladığını söyleyebiliriz. 244 lira seviyesinden kapanış yaptı. Ve Froto'ya geçtiğimizde yine Froto'nun da gerçekten güzel bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. %4.78'lik bir yükselişte 964 lira seviyelerinden kapanışını yaptı. Şimdi grafiklerimize geçecek olursak Froto'da şöyle baktığımızda önemli bir seviyeye yaklaşmış durumdayız. Hatta şöyle günlüğe alalım. Günlük grafiğine bakalım. Evet. Görebileceğiniz üzere burada ortalama 859, 856 seviyelerinden bir destek buldu. Bu aralıktan bir destek bulmuştu ve bir şekilde kendisini yukarı doğru atmaya başladı. Ardından borsadaki geri çekilmeyle Froto'nun da bir ufak geri çekildiğini görmüştük. Şu anda da tekrardan özellikle geçtiğimiz 3 günde, 3 işlem gününde çok güzel bir performans sergiledi ve artık bir sonraki önemli direnç noktasına gözünü dikmiş durumda. Burada 969 lira, belki 964 lira aralığı bizim için önemli bir direnç konumunda olabilir arkadaşlar. Eğer bu bölgenin üzerine kendisini atabilirse artık bir sonraki hedef noktası 1000 liralı seviyeler olabilir diye düşünüyorum. 1004, 1006 seviyeleri belki önemli direnç noktaları olabilir. Şu andan itibaren bakacak olursak destek noktası da 926 seviyesi bizim için önemli bir destek. Bu bölgenin de aşağısında 886, 880 aralığı yine önemli bir destek noktası oluşturabilir. Ama nihai güçlü destek noktalarımızdan bir tanesi tekrardan 859 lira bölgesi. Eğer bu bölgeler teker teker kırılırsa 859 bölgesi en güçlü destek noktalarımızdan bir tanesi. Türk Traktör'e geçelim. Türk Traktör'de aslında baktığımızda bir çift tepe formasyonu oluşumu görüyorduk biliyorsunuz. Bunun hakkında da aslında özellikle 830 lira bantlarından itibaren bir grafik çalışması yapmıştık ve fiyatta aşağıya doğru günlerce geri çekildi de diyebiliriz. Ortalama 708 lira seviyelerinden bir destek bulmuştu ama ardından borsanın da düşmesiyle birlikte endeksin geri çekilmesiyle burada Türk Traktör'ün de geri çekildiğini gördük. Bir aşağıya sarktı, destek noktasının altına sarktı ama geçtiğimiz 3 işlem gününde tekrardan toparladığını görüyoruz ve 730 lira seviyelerinden işlem görüyor.
Burada olası geri çekilmelerde 708 lira önemli bir destek noktamız ama bu bölgenin de aşağısına sarkarsa 659 lira bölgesi bizim için en güçlü destek noktalarından bir tanesi. Direnç olarak baktığımızda burada 794 bölgesi, evet bizim için önemli ve güçlü bir direnç noktası ama ara direnç noktası olarak söyleyebileceğimiz noktalardan bir tanesi 736, 730 bölgesi. Bu bölge aralığı da yine önemli bir direnç noktası oluşturabilir. Eğer bu bölge üzerinde de kalıcılık sağlayabilirsek dediğimiz gibi 794 ve sonrasında da 832 güçlü direnç noktalarımızdan bir tanesi olabilir. Çünkü 200 günlük hareketli ortalamada bu bölgede şu anda yer alıyor ve bu seviyeler sırasıyla önemli direnç noktası oluşturabilir diye düşünüyorum. Onun dışında Doğuş'a baktığımızda Doğuş'ta da yine direnç noktasına yaklaştığını görüyoruz. 239 lira, 240 lira bantları bizim için önemli bir direnç noktası diyorduk biliyorsunuz ve 239 lira 30 kuruş seviyelerinden bir kapanış yaptı. Özellikle pazartesi günü açılış seviyeleri bizim için kritik olacak. Eğer bu bölge üzerinde 239, 240 seviyeleri üzerinde kalıcılık sağlayabilirsek artık bir sonraki önemli hedef noktası 50 günlük hareketli ortalama seviyeleri olabilir. Bir sonraki önemli direnç noktası bu sayede 251 seviyeleri diyebiliriz ki zaten bu bölge bizim için önemli bir direnç. 251 ile 255-256 arası bizim için önemli direnç noktalarından bir tanesi. Daha da yukarıya baktığımızda 285 yine önemli güçlü direnç noktalarından bir tanesi ve burada 200 günlük hareketli ortalama ve 100 günlük hareketli ortalama da ara direnç noktaları oluşturabilir. O seviyelere de dikkat edelim. Sırasıyla 272 ve 278 liralı, 279 liralı seviyeler önemli direnç noktaları. Destek olarak baktığımızda burada 224 önemli bir destek. Eğer bu bölgeyi de kaybedersek 200 lira seviyesi bir sonraki önemli destek noktamız. Ve son olarak Tofaş'a bakalım. Tofaş'ta da yükselen trend biliyorsunuz kırılmıştı ve ardından aşağıya doğru keskin bir düşüş görmüştük. Endeksteki sert geri çekilme ile birlikte Tofaş'ın da düşüş yaşadığını görmüştük ve ortalama aslında burada baktığımızda 230'lu seviyelerden bir toparlama evresi başlamış gibi gözüküyor. Bir yatay hareketler görüyoruz. Aşağı yukarı aynı hareketleri yapmış. 254 lira seviyelerinden de dirençle karşılaştığını görüyoruz. Bu nedenle aslında destek ve direnç noktalarımızı konfirme edebiliriz. 233 bölgesi önemli bir destek olarak burada çalışmış. Ardından bir sonraki önemli direnç noktası artık 254-255 bölgesi. Bu bölgeye dikkat etmemiz lazım. Bu bölgenin üzerinde 200 günlük hareketli ortalama 265 bantlarında ortalama olarak bu bölgede önemli bir direnç noktası oluşturabilir. 276 ve sonrasında da 300 lira bölgeleri önemli direnç. Burada ara direnç noktası olarak da 285 bölgesini söyleyebiliriz. Hem 50 hem 100 günlük hareketli ortalama bu seviyelerde yer alıyor.
Destek olarak az önce bahsetmiş olduğumuz 233 lira bölgesi önemli bir destek oluşturabilir. Bu bölgenin de aşağısında ara destek noktası olarak 216-215 bölgesini söyleyebiliriz ama nihai güçlü destek noktalarımızdan bir tanesinin 203 lira bölgesi olduğunu belirtmekte fayda var. Onun dışında şu anda otomotiv sektöründe en azından son işlem gününde güçlü bir ivme görmüştük. Umarız pazartesi günü de benzer performanslar sergilerler. Onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.